Merhaba, bugün Diafont denklemler ve alfamatik testi ile karşınızdayım. Birinci soruya bakacak olursak A ve B doğal sayılar olmak üzere 3A artı 5B 74 eşitliği veriliyor. Buna göre A kaç farklı değer alır? Şimdi buradaki olay aslında normalde 3A artı 5B eşittir 74'ü sağlayan A ve B doğal sayı demeseydi sonsuz tane elemanımız olacaktı. Şimdi A ve B doğal sayı olarak, yani değişkenleri bir doğal sayı ya da tam sayı gibi bir ifade edildiği zaman aslında bu sonsuz tane elemanı kısıtlamış oluyor. Daha az sayıda eleman bulmuş oluyorum. İşte bu tarz denklemlere Diafont denklemler deniyor. Gelelim denklemi yazayım tekrardan. 3A artı 5B eşittir 74. Şimdi bu denklemlerdeki sağlayan değerleri bulmak için A ve B'ye değerler vereceğim. Şimdi A'yı ya da B'yi seçerek değer vermeyi planlıyorum. Ben B'ye değer verip aslında 3'e bölünüp 74'ten çıkardığım zaman 3'e bölünüp bölünmediği üzerine giderek sağlayan değerleri bulmak istiyorum. Mesela B'ye 1 versem en küçükten, 0 versem 74 bu arada 3'e bölünmüyor. Rakamları toplamına bakıyorum, 11 3'e bölünmediği için. O zaman 1 versem 69 yapacak. 69'u 3'e bölersek 23 yapıyor. A 23. Şimdi bunun aslında belli bir gidişatı var. İlk değerleri elde ettikten sonra bu. Şimdi bunu göstermek için aslında birkaç tane daha bulalım değeri. Şimdi B'ye 2 versem 10 olacak 64. 3'e 74'ten çıkardığımız zaman 3'e bölünmüyor. 3 versem 59 yapacak. 3'e tam bölünmüyor. 4 versem 54 yapacak. 54 3'e bölünen bir sayı, rakamları toplamı 3'ün katı. 3'e böldüğüm zaman da 18 elde etmiş olacağım. Aslında bir tane daha örnek yapmak istiyordum ama artık gidişatı göstereyim nasıl olacağını. Bakın ilk değeri bulduktan sonra aradaki farka baktığınız zaman bunların arasında 3 fark var. 23 ile 18 arasında da 5 fark olmakta. Yani aslında arada artı varken, toplama işlemi varken bu A sayısı B'nin katsayısı kadar değişirken, bakın tekrardan vuruyorum. Bakın A sayısı B'nin katsayısı kadar azalıyor. Tam tersi B sayısı da A'nın katsayısı kadar artıyor. Aslında bu işlem tam tersi oluyor. Yani biri artarken diğeri azalacak şekilde gerçekleşiyor. Yani A'yı en düşükten başlasaydım o da 3'er 3'er artacaktı. 5'er 5'er artacaktı diyebilirim. Yani bir taraf 5 değişirken diğer taraf 3 değişiyor. Şimdi A'nın alacağı değerlere de bakabilirim. Bakın 5'er 5'er devam ediyor zaten. Şimdi A'nın alabileceği 18'den bir 5 daha çıkarırsam 13, bir 5 daha çıkarırsam 8, 5 daha çıkarırsam 3. Bakın doğal sayı dediği için artık doğal sayı negatife geldik. O zaman kaç tane sayı varmış? 5 tane değer varmış diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olacak.
Şimdi bakın A, B, C birbirinden farklı sayma sayılar olmak üzere 3A artı 4B 77, B'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı demiş. İşte burada da aynı şeyi yapıyorum. Yazıyorum denklemimi. 3A artı 4B 77. Şimdi bir tanesini bulalım önce sağlayan. Burada ben yine B'ye değer vereyim. 3'e bölünmeyi kontrol edelim. 77 B'ye bakın sayma sayısı diyor. Yani birden başlayacağım. Onu da dikkat ediyorum. 1 77'den 4 çıkarırsam 73 yapacak. Bölünmüyor. 8 çıkarırsam 8 çıkardığım zaman 77'den 69 yapacak. O zaman bu 3'e bölünüyor rakamlar toplamı. O zaman B sayısına 2 demiştim. 69'u 3'e böldüğüm zaman da 23 yapacak. Şimdi buradaki A ve B değerlerinin tamamını bulacağım. Şimdi B'nin alabileceği farklı değerler değil. B, sadece B'yi bulmayacağım. Burada şundan dolayı bakın birbirinden farklı olup olmamasını da kontrol etmem gerekiyor. B'nin değerlerini devam edelim. Ne yapacaktık? Bu A'nın katsayısı kadar değişecekti. 3'er 3'er artacaktı. 2, 5, 8, 11, 15, pardon 14, 3'er 3'er artırıyordum. 17. Sonra diğer tarafı da yazalım biraz. Diğer tarafta tam tersi 4'er 4'er azalacak. 19 yapıyor. Bir 4 daha azaltırsam 15 yapıyor. 15'ten 4 çıkarırsam 11 yapıyor. 11'den 4 çıkarırsam 7. 7'den 4 çıkarırsam 3. Evet, tam denk gelmiş. Biz bir daha 4 çıkardığımız zaman sayma sayısı olmuyor. O zaman burada bakın dikkat ederseniz aynı olan 11 11 var. Bunu eliyorum. Diğer kalan bütün değerleri toplayacağız. 2'yi, 5'i, 8'i B sayısını topla diyor. Burada bir 10 var. Burada 15, 29, burada 46 yapacak. Cevabımız C seçeneği diyebiliriz. Üçüncü soruyla devam edelim. A, B, C birbirinden farklı sayma sayılar olmak üzere 3A, 4B ve 5C'nin toplamı 172. C'nin en büyük değeri için A, B, C toplamı kaçtır diye soruyor. Bu sayı, bu eşitliği sağ tarafı da yazayım. Orada değerler vermeyi planlıyorum. 172. Da üst tarafı alalım.
Şimdi C'nin en büyük değer olması için A artı B'nin, yani 3A artı 4B'nin küçük sayılar olmasını istiyorum. Yani şu 3 artı 4B'nin daha küçük olmasını istiyorum. Aslında B 172'den çıkardığım zaman 5'e bölünmesi için bu sayının mesela 2. 2 olursa 170 olur. Ama şimdi farklı birbirinden farklı sayma sayıları diyor. Yani 1, 2, 3, 4 gibi 0 hariç sayma sayıları yazmam lazım. 2 değerini elde edemem. Yani 3 artı 4B'den. Şimdi gelelim 5 ekleyerek devam ediyorum. Mesela 7 diyorum. Yani 172'den 7 çıkarınca 5'e bölünen bir sayı olması için. Şimdi 3 artı 4B'nin 7 olması için A ile B 1 olması lazım. Birbirinden farklı diyor. Bu da olmaz. Gelelim 12 yapmaya çalışalım. Bir 5 daha ekledim. 3 artı 4B'yi 12 yapabiliyor muyum diye. 3 artı 4B'nin 12 olması için A'nın çift sayı. Yani A 2 olursa 6, B'de o zaman buradan da değer gelmeyecek. A ve B değeri sağlamıyor. Şimdi bir 5 daha ekledim. 17 yapmak istiyorum. Şimdi A'nın tek olması gerekiyor burada. A'nın 1 olursa 14 olur, bölünmez. 2 olursa 3 olursa pardon 9 olur. Evet, A'ya 3 olursa B'de 4 değerini, B'de 2 değerini alarak 17 değerine ulaşmış oluyor. Yani A'nın 3 olduğu, B'nin 2 olduğu, C'yi de bulalım şimdi. 17 artı 5C 172 ise 5C eşittir 155 yapacak. 5'e böldüğüm zaman 31 yapacak. C de en fazla 31 değerini alabiliyormuş. O zaman 5 ve toplamı da 36 değerine ulaşmış olacağız. Cevabımız B seçeneği olmuş olacak. Evet, şimdi dördüncü soruya bakalım. ABC birer sayma sayısı olmak üzere. Bakın yine bir eşitlik veriyor üçüncü sorudaki gibi. 2A artı 3B artı 7C 192. Bu sefer A artı B toplamının en büyük ve en küçük değerini soruyor. Şimdi gelelim üst tarafa. Bunu bir önce ayıralım. Eşitliği aynen yazayım yine. 2A artı 3B artı 7C eşittir 192. Şimdi hangisiyle başlayalım? Önce A artı B'nin en büyük değeriyle başlayalım. Şimdi A artı B'nin en büyük olmasını istiyorsam, yani 2A artı 3B'yi de çok yüksek tutmak istiyorum. O zaman C'yi sayma sayısı dediği için, yani 1, 2, 3, 4 diye giden sayılardan C'yi önce en küçük 1 verdim. Böylelikle 2A artı 3B 192'den 7'yi çıkarırsam 185 yapacak. Şimdi ben burada A ile B'nin toplamının çok yüksek olmasını istiyorsam, A artı B'nin maksimum olmasını istiyorsam O zaman burada da B'ye çok küçük değer vereyim ki A'yı 2 ile çarptığım için A daha yüksek sayı çıksın. Şimdi burada farklı sayma sayıları demediği için ona dikkat ediyorum. O zaman B'ye 1 verdim. 182 kaldı. 182'den de 2'ye böldüğüm zaman A da 91 yapacak. Yani o zaman A artı B buradan maksimum 191 artı 1'den 92 yapacak. Bu en büyük değeri. Şimdi burada mesela diğer değerlere bakmak istersek, mesela B'yi sağlayan bir sonraki değer A'nın katsayısı kadar değişiyordu önceden belirttiğimiz gibi. B 3 olduğu zaman A da B'nin katsayısı kadar değişiyor. 88 oluyor. Bakın şu an topladığınız zaman 91 yapıyor. Yani istediğim, bulduğum 92 değerinden daha küçük bir değer yapıyor. Şimdi gelelim o zaman en büyük değerimiz 92 olduğunu söyledik. Şimdi en küçük değeri bulalım. Geri dönüyorum. Şimdi bu sefer en küçük değeri bulmam için C'nin en büyük olmasını istiyorum. Şimdi onu bir kenardan 192'yi C'ye en fazla kaç verebilirim diye bakacağım. 7'ye bölüyorum. Eğer 192'den kaç çıkardığım zaman yani 2 artı 3B'nin minimum yapmasını istiyorum. Şimdi 2 defa var. 14. 52 yapıyor. 7 defa var. 49. 3 kaldı. Şimdi bunu kenara alayım. İşlemimin çoğunu burada sürdürmek istiyorum. Şimdi eğer C 27 olursa şimdi A artı B 3 yapacak. Yani C 27 olursa şurayı tekrardan sileyim. Evet. C 27 olursa 2 artı 3B 3 yapacak ama sayma sayılarıyla bu mümkün değil, değil mi? Şimdi bu olmadı. Şimdi C'yi 26 alırsam alabileceğim maksimum değerde o zaman bir 7 daha eklenecek. Diğer taraf 10 olacak. Yani 2 artı 3B 10 olacak. Şimdi 2 artı 3B 10 sa bakalım 2 artı 3B'yi 10 yapabiliyor muyuz? Şimdi A artı B'nin toplamını en küçük yapmak istiyorsam şimdi burada B'nin çift olması gerekiyor. Bakın neden B çift olması gerekiyor? Bakın 2 bu çift, 10 da çift. O zaman B'nin de 3B'nin sayısında çift olması lazım. Yani B'nin bir defa en az 2 olması lazım. 2, 4 diye ilerlemesi lazım. B'ye 2 verirsek 6 yapıyor. A da buradan 2 oluyor. B'ye 4 verirsem zaten gidiyor, geçiyor. O zaman A2, B2 bunun alabileceği minimum değer diyebiliriz. O zaman A artı B de buradan minimum 4 değeri olacak. O zaman 92, 4 daha, bakın en büyük ve en küçük değerinde kaç fazladır demiş daha doğrusu. 92'den 4'ü çıkardığımız zaman 88 bizim aradığımız cevap olacak. A seçeneği diyebiliriz.
Beşinci soruya geldik. 3x eksi 2y eksi 5z eşittir 0 eşitliği veriliyor. 12x eksi 8y artı 5z işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Bu tarz, daha doğrusu hangisi olabilir demiş. Zaten bu tarz sorularda şimdi elimde bir tek bir denklem var. Bunu sağlayan tam sayılardan bahsediyor. Bunun gibi sorularda aramamız gereken şey aslında hepsini tek bir cinsten yazabiliyorsak onun üzerine odaklı olmamız. Bakın burada 3x eksi 2y eksi 7z, alt taraftaki şu 12x eksi 8y 3x eksi 2y'nin 4 katı. Yani o zaman bak 3x eksi 2y'yi buradan yalnız bıraktığınız zaman bu 7z yapıyor. Şimdi 4 katını alırsak 12x eksi 8y de 28z yapıyor. Yani ben buraya geliyorum 28z yapıyorum. Yani bütün işlem o zaman 5 ile de topladığım zaman 33z yapacak. Yani ben buradaki olayım bunu sağlayan, yani tek bir değişken bilinmeyen cinsinden ifade etmekte. Şimdi 33 Z'nin Z'de tam sayı olduğu için yani 33'ün katı bir cevap arıyorum. Yani o da 66 33'ün bir katı olduğu için cevabımız A diyebiliriz. Gelelim 6. soruya. A, B, C birer sayma sayısı A küçüktür B küçüktür C olmak üzere eşitliği veriliyor demiş. 2A artı 5B artı 3C eşittir 92 eşitliği veriliyor. Şimdi C'nin en büyük değeri kaçtır demiş. Şu sıralamaya özellikle dikkat ediyorum. A küçük B küçük C. Burada yine A, B, C'ye değerler vereceğim. Bakın buraya kenara yazıyorum yine 2A artı 5B artı 3C 92. Şimdi C'yi en fazla kaç yapabiliriz diye bakıyorum. Şimdi A'ya sayma sayısı olduğuna dikkat ediyorum. A'ya 1'i verdiğim zaman A'ya 1 verdiğim zaman geriye 90 kalacak. Şimdi burası 90 kaldı. Şimdi B'ye öyle bir değer vereceğim ki B'ye verdiğim değerden 5 ile çarpıp 90'dan çıkardığım zaman 3'e bölünen bir sayı olmasını istiyorum. Bakın 90 da 3'e bölünen bir sayı. 3C de 3'e bölünen bir sayı. O zaman 5B'nin de 3'e bölünen bir sayı olması lazım. O zaman B'ye en az burada 3 vermem lazım. Şimdi o zaman 5B artı 3C'den 15 artı 3C 90 ise 3C 75 yapıyor. 3'e böldüğüm zaman C'nin en büyük değeri o zaman 25'tir diyebilirim. O zaman cevabımız C seçeneği olacak.
Şimdi 7. soruya baktığımız zaman bir önce okuyalım. Bir çay ocağında bulunan tabureler aşağıdaki gibidir demiş. 3 ayaklı ve 4 ayaklı. Çay ocağında bulunan taburelerdeki toplam ayak sayısı 82 olduğuna göre çay ocağındaki toplam tabure sayısı kaç farklı değer alır demiş. Değer olabilir demiş. Şimdi adetlerini bilmiyorum kaçar tane olduğunu. 3 ayaklı buradan A tane bundan olsun. Diğerinden de B tane 4 ayaklı olsun. Biz şimdi şu 82'yi yazmak istiyorum. 3 ayaklı olduğu için 3A artı diğer taraftan da 4B demek ki 82. Çay ocağındaki toplam tabure sayısı kaç farklı değer alabilir demiş. Yani A artı B alabileceği değerleri soruyor bize. Şimdi A artı B'nin alabileceği değerleri bulmak için şunu biraz üst tarafa taşıyalım. Ve burada ne yapıyorduk? 3A artı 4B 82'de. Önce bir sağlayan bir değer buluyorum. Şimdi ilk bir değer vereyim. Mesela 4B, bakın dikkatimi çeken 4'e bölünen bir sayı, 4'ün katı bir sayı, 82, 2'nin katı bir sayı. A'ya o zaman mesela 2 vererek başlayalım. Mesela A'ya 2 versem 6 yapacak. 82'den 6'yı çıkardığım zaman 76 yapıyor. 76 4'e bölünürse 76'yı 4'e böldüğüm zaman da 19 yapıyor. O zaman B'nin alabileceği değer 19. Bunun gidişatı nasıl demiştik bundan sonraki gidişat? A'nın değeri B'nin değeri kadar değişecek. Yani bundan sonraki ilk değer 6 olacak, 10 olacak, 14 olacak. Bu şekilde giderken B'nin değeri de A'nın katsayısı kadar değişmekte. Üçer üçer azalacak. 16 olacak, 13 olacak, sonra 10 olacak. Herhangi bir sayıların toplamı ile ilgili farklılıklar olmadığı dediği için biz bakın bir tanesini bulsak yetecek. 10, üçer üçer azaltmaya devam ediyorum. 7, 4 ve 1 olacak. O zaman kaç farklı değer alabiliyormuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 farklı toplamı da 7 farklı değer alır diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği olacak. Yani diğer taraflarda aynı şekilde A'nın değerini de devam ettirebiliriz. Bakın 14, 4'er 4'er. B 7 iken A 18, B 4 iken A 22, B 1 iken A da 26 seçeneği olacakmış. Bunların toplamları da bakın zaten sayıların toplamları da değişimleri farklı olduğu için toplamları bunların hiçbiri aynı çıkmayacaktır. Söyleyebiliriz.